Selam gençler.
Selam.
Geç kalmadım değil mi?
Yok kalmadım. Vay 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 vay.
Biletleri aldık mı?
Aldım ben ya. Şimdi kalmaz falan online'dan hallettim.
Tamam. O zaman mısırlar da benden.
Olur.
Süper.
Ama kötü bir haberim var. Yani senin için ne kadar kötü bilmiyorum ama sevgilim için bayağı bir kötü.
Maçı kaçırmamdan daha mı kötü?
Maalesef.
Ona ben de takıldım zaten ya. Ama buldum bir yolu ben. Sana söyleyeceğim sana.
Çözeceğiz diyorsun ya.
Aynen.
De. Benim aklım takıldı. Neymiş o kötü?
Filiz Hoca'nın incelememiz için verdiği film aşk filmiymiş de.
Ya yapma ya. Şaka yapıyorsun değil mi?
Maalesef.
Arkadaş.
Abimlere ne güzel korku filmi vermişler ya. Böyle girip böyle korku filmi falan izleseydik keşke.
Korku mu? Ben sevmiyorum korku filmi falan ya. Ya İzlemezdim herhalde, sıfır alırdık.
Korkar o.
Ya Ömer.
Başlıyor.
Yok daha 10 dakika var.
Ha? Ha yok film değil, maç başlıyor.
Ah çıktı aslanlar be.
Durun bekleyin! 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 Ya! Ya of ya! Ne yapacağım ya şimdi? Of! Ha, keşke yanıma yedek hırka alsaydım ya.
Ya sevgilim hepsini yedi mi şimdi daha?
He ya. Filmin yarısında bitecek. Bu ne yapayım? Yiyince de yeniyor bu ya.
Ha, başlıyor.
Benim de yaralarım burada. O yüzden de kalbim burada atıyor. Hiçbir yere gidemem.
Çünkü sana hepimizin ihtiyacı var.
Peki senin yolun nasıl düştü buraya?
Hayat diyelim. Geldiğim yere beni bağlayan hiçbir şeyin kalmadığını fark ettim. Yollara vurdum kendimi. Yola çıktım. Plansız. Rotasız. Kaptan da teknede dümen de bendim yani. Dolaştım. Hem çalıştım hem yeni insanlar tanıdım. Hep yoldaydım anlayacağın. Yol da beni buraya getirdi.
Peki yol ne zaman bitecek?
Belki de bitmiştir.
Bu kadar hüzünleneceğini bilseydim sormazdım. Pişman oldum sordum.
Basket be!
Annemin söylediği bir türkü vardı. Onu hatırladım. Ondan hüzünlendim.
Ondan sonra geriye kalan tek hatıra uçak.
Var mı böyle? Söylersen dinlerim. Burada kalmak istemiyor musun?
Pardon.
Evet.
Kalamam Ali.
İnanmıyorum size ya. Gerçekten inanmıyorum yani. Filmi izlemek yerine oradan maçı mı dinliyorsunuz? Gerçekten bu ayıbı bana yapıyor musunuz yani şu an?
Bırakacaksın Ali.
Yok siz çok yanlış anlamışsınız arkadaşlar. Ben sizi buraya zorla getirmedim ha. İzlemeyeceksiniz çıkın gidin. Maçınızı mı izliyorsunuz ne yapıyorsanız yapın. Ha ben ödev için falan da yardım istemeyin. Ben ödevimi yapacağım, filmimi izleyeceğim.
Tamam, aşarım.
Yok gerçekten çık git hadi. Tamam.
Unut beni Ali.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.